TUNCAY ÖZKAN, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili. TUNCAY Özkan, Sercan Avcı'nın gerçekleştirdiği gerçekizmir.com haber sitesinden Sercan Avcı'nın gerçekleştirdiği bir röportajı yayınlanmıştı TUNCAY Özkan'ın. TUNCAY Özkan biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz öyle değil mi? TUNCAY Özkan'ı. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Genel Başkan'ın başdanışmanı. Parti meclisine girememişti biliyorsunuz. İzmir'de seçimlerde de taraf olarak da yer almıştı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı söz konusuydu TUNCAY Özkan'ın. Hatırlıyorsunuz öyle değil mi? Dolayısıyla teşkilat içerisinde de, İzmir Teşkilatı içerisinde de belli gruplaşmalar vardı. Bu herkesin bildiği bir şeydi. Açıklamalar yaptı TUNCAY Özkan. Açıklamalarında satır aralarını çok iyi okumak gerekiyor TUNCAY Özkan'ın yaptığı açıklamaların satır aralarını. Ne demişti efendim TUNCAY Özkan? Başlıklar halinde söyleyelim. Ben kendimi geri çekmedim. İzmir'e uzak değilim, İzmirliyim diyor TUNCAY Özkan açıklamalarında. Yani beni yok saymayın. Ben İzmir'in hala Cumhuriyet Halk Partisi'nde belirleyici unsurlardan belki de en önemlisiyim diyor TUNCAY Özkan. Kendimi geri çekmedim diyor. Yani bu bir mesaj olarak da algılanabilir. Kurultayı geride bıraktım. Parti meclisine girememişti kurultayda. Onu geride bıraktım diyor. İzmir'e karşı sorumluluklarım var ve bunu yerine getirmek için çok çalışıyorum diyor TUNCAY Özkan. Yani İzmir'deki çalışmalarım devam ediyor diyor TUNCAY Özkan. Ekibim yok. Bir ekipleşme içinde bir uğraşım yok diyor. Yani TUNCAY Özkan ekibi diye adlandırılan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de TUNCAY Özkan ekibi diye adlandırılan bir gruptan söz ediliyor biliyorsunuz. Siyasetle uğraşanlar bunları bilirler. Bu soruya da TUNCAY Özkan benim bir ekibim yok diyor. Ekipleşme içinde bir uğraşım yok diyor. Ama TUNCAY Özkan'a yakın olan isimler var. Bunu herkes de bilir efendim. Menemen olayında ve Urla olayındaki sorular üzerine de Menemen'de Serdar Aksoy'u, Urla'da da Burak Oğuz'u tanımıyorum diyor. Ve ben bu arkadaşları tanımadığım için de bilgi sahibi değilim diyor. Adaylıkları benim için de sürpriz oldu diyor. Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy ve Urla Belediye Başkanı Burak Oğuz'un adaylıkları benim için de sürpriz oldu diyor. Ben Menemen'de isim veriyor. Ömer Güney'i, Urla'da da Bahri Yalaz'ı destekledim diyor efendim. Bu kişileri genel başkanıma önerdim. Genel merkezde bu kişileri önerdim diyor. Ama adaylıkları Serdar Aksoy'un ve Burak Oğuz'un benim için de sürpriz oldu diyor. Muharrem İnce konusunda ise TUNCAY Özkan Bir değerlendirme yapmak istemiyorum diyor. Muharrem İnce yaptığı açıklamada TUNCAY Özkan'ı hedef alan, TUNCAY Özkan'ı kasteden sözler de söylemişti biliyorsunuz. Ben bu konuda bir değerlendirme yapmak istemiyorum diyor. Partide önemli kopuşlar, önemli ayrılıklar olacağını da düşünmüyorum, beklemiyorum diyor. Mehmet Ali Çelebi'nin istifası da soruluyor. Önemli bir kopuş beklemiyorum diyor partide. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Teşkilatı olarak var gücümüzle Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı için çalışmaya devam edeceğiz diyor TUNCAY Özkan. Dünkü açıklamanın ayrıntıları bunlardı efendim.